Bedir'den esirlerle dönen Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme o günlerde bir gerdanlık takdim edildi. Onu getirenler, bu da Zeynep'in esirinin bedeli diyorlardı. Gerdanlığı gören Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun uzadıya ona baktı. Gözleri buğulanmış, gönlü de rikkate gelmişti. Zira bu gerdanlığı 16 yıl önce Hazreti Zeynep'in boynuna düğün hediyesi olarak annesi Hazreti Hatice radıyallahu anh'a takmıştı. Bugün yaşanmışçasına o günler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözünün önünde gelivermişti. Gerdanlık demek Hatice demekti. Kendi çocuğu gibi sevdiği yeğeni ile evlendirirken onu kendi boynundan çıkarışı ve kızının boynuna takışı mübarek gözlerinin önünde adeta tecessüm etti. Hatice validemiz hatıralarıyla dolu Mekke yıllarını birer şerit gibi zihninden geçirmeye başladı. Zeynep'i kurtarmak istediği esiri kocası Ebul As'tan başkası değildi. Neticede kocasıydı. Üstelik o günde kadar hep vefalı davranmıştı. Böylesine güzel bir karaktere yakışan, onu da bir an önce Müslüman olmasıydı. Şimdi o elinden tutulması gereken bir halde bulunuyordu. Muhtemelen bu durumda ona yapılacak bir iyilik, gönlünü yumuşatacak, Müslüman olmasına vesile olacak. Böylece bundan sonraki hayatları bambaşka bir seyir alacaktı. Onun için Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a bir hamle daha yapmış, Bedir sonrasında yakınlarını hürriyete kavuşturabilmek için esaret bedelini gönderen Mekkeliler gibi o da kocası Ebul As'ın esareti bedeli olarak kayınpederi Ömer İbni Rebi ile içi dolu bir keseyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme göndermişti. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinden tutup dikkatlice baktığı bu gerdanlık onun gönderdiği bir kesenin içinden çıkmıştı. Duyguları harekete geçiren de zaten buydu. Belki bundan 5 yıl önce mihnet üstüne mihnet yudumlanan sıkıntılı bir 3 yıl sonunda Hacun'a emanet ettiği vefalı eşi Hazreti Hatice'nin vefa ve çile dolu hayatı geçmişti mübarek gözlerinden. Zaman durmuş, mekanda ayrı bir vuslat kesbetmiş gibiydi. Belki düne ait hatıralar canlanmıştı kare kare önünde. Bu gerdanlığın şahsında 16 yıl önce gerçekleşen Velimede kız annesi olarak Hazreti Hatice'nin huzur dolu tebessümü belirmişti yadında. Zaman ne kadar hızlı akıp gidiyordu. Fiziki anlamda 25 yıllık bir hayat arkadaşından ayrılalı 5 yıl olmuştu. Aynı zamanda bu gerdanlık 2 yıldır hasretini çektiği kızı Zeynep ve torunları Ali ile Ümame'nin özlem dolu karelerinde resmediyordu. Mübarek eliyle sımsıkı sardığı gerdanlığa uzun uzadıya baktı Habibi Ekrem Efendimiz. Daha sonra buğulu gözleriyle etrafındakilere nazar etti ve mübarek elindeki gerdanlığı onlara uzatarak, "İsterseniz Zeynep'in esirini serbest bırakın ve bunu da ona geri gönderin" buyurdu. Halden anlayan insanlardı ve zaten anlamışlardı. Evet, her şeyin bir zati kıymeti vardı ama esas itibariyle eşyayı kıymetli kılan üzerinde taşıdığı hatıralardı. Arzularını hayata geçirmede birbiriyle yarışan ve bir dediğini iki etmeyen ashab, "Elbette ya Resulallah, baş göz üstüne" dediler. Ve Ebu'l As'ın Hazreti Zeynep'in gönderdiği ne varsa hepsini teslim ederek ve hiçbir karşılık talep etmeksizin serbest bıraktılar. Yaptığı yanlışlara rağmen kendisine sahip çıkan hanımı Zeynep ve bedel bile talep etmeden kendisini serbest bırakan Resulullah'a karşı mahcubiyet içindeydi Ebu'l As. Bu mahcubiyetle huzur-u nebeviye geldi. İçindeki burukluk yüzüne aksetmiş, yaptığına bin pişman olmuştu. Onu daha fazla mahcup edip ezmek istemeyen Fahri Alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefkat dolu bakışlarıyla yanına çağırdı Ebu'l As'ı. Muhtemelen kendi iradesiyle bir gün çıkıp geleceğini biliyor ve onun için konumunu baskı aracı olarak kullanmıyordu. Kulağını mübarek dudaklarına yaklaştırdı ve fısıldarcasına ona bir talepte bulundu. Mekke'ye geri döner dönmez hazırlıklara başlayacak ve yaklaşık bir ay sonra kızı Zeynep ile torunlarını Medine'ye gönderecekti. Zira hicret sonrasında gelen bir Kur'an ayeti Müslüman bir kadının müşrik erkeğin nikahı altında kalmasını yasaklamıştı. Bundan böyle Ebu'l As çocukları ve hanımdan mahrum bir şekilde Mekke'de kalırken Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a çocukları ile birlikte babasına kavuşacak ve Medine'de dailik yapan Medine'de ikamet edecekti ve yolda da karnındaki çocuğunu kaybedecekti.